Herkese merhabalar. Yeni bir CTRL+F programıyla bir aradayız. Bugün aslında formatımızda bir değişiklik yaptık. Hem canlı yayın yapıyoruz, hem de aynı zamanda bundan sonra bazı bölümlerde birlikte olacağımız bir arkadaşımız var artık. Merhaba Doğukan.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bundan sonra CTRL+F programında biraz daha interaktif bir yayın yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Şimdi aslında bugünün konusu AI, yani hepimizin gündemine çok fazla giren, değil mi Doğukan? Sen de çok kullanıyorsun bunu.
Tabii hocam, gündelik hayatımızın bir parçası haline geldi artık.
Gerçekten öyle. Bir yandan araştırma yapmak için, bir yandan hani merak,
Hayatımızın her alanında aslında yani en basit örneğini biraz önce gördük beraber.
değil mi?
Yani yeri geldiğinde araç fiyatlarına kadar bakabiliyoruz.
Araç öneriyor, değil mi?
İnsanlar bunu tabii insanlar diyet önerileri alıyor, diyet önerilerini takip ediyor veya hani planlayıcı, programlayıcı olarak veya herhangi bir şekilde görsel üretmek.
Hı hı.
Yani hayatımızın her anlamında bizim için bir asistan şu anda.
Kesinlikle. Yani doğru kullanıldığı zaman aslında son derece önemli bir yardımcı haline geldiğini söyleyebiliriz. Aslında bu noktada bizim konuşacağımız tabii AI'ların, yani yapay zekanın bir enerji krizine yol açacağı projeksiyonları. Aslına bakarsak teknolojinin ikilemli yapısıyla alakalandırmamız lazım bunu. Yani teknoloji bir yandan bize önemli faydalar sağlarken bir yandan da tabii ki dezavantajları oluyor. Yapay zeka da bunlardan bir tanesi.
Şimdi yapay zeka ve enerji dediğimiz zaman bazı verileri ortaya koymamız lazım. Çünkü yapay zekanın son derece büyük bir enerji canavarı olduğunu söyleyebiliriz. Onun işlemcilerinin bu arama ve araştırmalar sırasında normal bir araştırma motoruna ya da arama motoruna göre çok daha fazla enerji tükettiği artık raporlarla ve uluslararası örgütler, mesela enerji örgütü gibi bunların ifadeleriyle kesinleşmiş durumda. Ben birkaç tane Doğukan bu arada veri vereyim. Onun üzerinden konuşalım istersen.
Hı hı. Tabii hocam.
Mesela Uluslararası Enerji Raporu'na göre bu veri merkezlerinin 2022'de yaklaşık 460 terawatt saat olan enerji tüketiminin 2026'da 620 ila 1050 terawatt saate kadar yükselmesi bekleniyor. Ve bu öyle bir değer ki aslında İsveç ve Almanya'nın toplam enerji talebine, İsveç veya Almanya diyelim, enerji talebine denk.
Hı hı.
Yani önemli şeylerden bir tanesi. Mesela eğer Uluslararası yine Enerji Ajansı diyor ki ChatGPT'ye sorulan tek bir sorunun enerji tüketimi Google aramasından yaklaşık 10 kat daha fazla. Yani buralardan da anlıyoruz ki aslında önemli bir enerji tüketimi sağlıyor.
Yani bize bir asistan derken aslında harbiden bir birey ediniyormuşuz gibi düşünmek lazım.
Evet.
Çünkü bir ülke kadar tüketimi oluyor bir noktada hocam.
Tabii yani bunlardan çok çok daha başka tabii veriler de var. O nedenle bunun bizler için aslında fayda sağlarken, bunu kullanırken bu teknolojiyi aynı zamanda da son derece önemli bir enerji kaybı yarattığını söyleyebiliriz.
Evet. Doğru.
Bu noktada aslında enerji dediğimiz zaman tabii karbon ayak izinin de bu yapay zekaların son derece yüksek olduğunu söylemek mümkün. Çünkü yani bu karbon ayak izi, biliyorsun iklim değişikliği de bizim önemli konularımızdan bir tanesi. Karbon ayak izinin bu kadar yüksek olması, bu enerji kaynaklarının bugün günümüzde konvansiyonel yakıtlardan karşılanması aslında bizim için iyi haber değil. Çünkü çok hızlı girdi hayatımıza ve aynı zamanda da çok yoğun şekilde de enerji karşıladığını, enerji sağladığını ya da enerji tükettiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Şimdi bunlar tabii Google, Microsoft, Meta gibi büyük teknoloji şirketleri açısından da son derece önemli tüketimler olduğunu söylemek mümkün. Aynı zamanda da bir verimsizlik aslında söz konusu. Yani çok büyük enerji kaynakları sarf ediyor ve aynı zamanda enerji verimliliği açısından da enerji verimliliğinin de düşük olduğunu bugünün teknolojisiyle söyleyebiliriz. Yani bir tane daha şey söyleyeyim sana. Mesela veri verelim, daha netleşsin. Google'ın tüm yazılım ve donanım varlıklarını yapay zekaya entegre etmesi halinde her yıl İrlanda'nın ürettiği kadar elektriği tek başına tüketeceği tahmin ediliyor. Bir tane daha Goldman Sachs'ın araştırmalarına göre yapay zekanın enerji ihtiyacı 2030'lara kadar %160 oranında artacağı söyleniyor. Yani aslında şimdi bir yandan daha yeni COP29'dan çıktık. İklim değişikliği üzerine bir müzakere sürecinden.
Evet.
Bir yandan sürekli bir emisyonların artması, karbon ayak izinin artması, bunlar gündemde. Ama aynı zamanda da biz portföyümüze yeni bir dev ekliyoruz. Enerjiyi harcayacak bir dev ekliyoruz.
Kesinlikle hocam. Yani bir de dönemsel olarak baktığımızda da COP29'dan çıktık ama aynı dönemde işte bazı firmaların komple elektriğe, yeşil enerjiye geçiş yolundaki bazı hedeflerini de aslında ertelediğini, askıladığını da görüyoruz. İşte Avrupalı otomotiv firmalarının elektrikliye geçişini ertelemesi, Asya pazarında aslında hiçbir zaman bu kadar net bir şekilde girilmemesi derken şimdi pastaya yeni bir ortak girmiş oluyor.
Tabii. Hı hı. Zaten o elektrikli araçlarda da tabii bir noktada biliyorsun Doğukan bir tartışma da vardı.
Evet.
Yani peki bunun enerji kaynağı nasıl sağlanıyor diye. Daha doğrusu enerji yani şarjı hangi elektrikten elde ediliyor ya da araçların bataryalarını düşündüğümüz zaman tabii mesela lityum iyondan şimdi bu kadar birden baskıyı arttırdık aslında.
Madenlerin çıkartılıp işlenmesinde. Evet.
Yani bir yandan elektrikli araçlarla tabii ki çok faydalı ama bir yandan da tartışma konusu. Yani bir yandan bu bahsettiğimiz noktada iklim değişikliğiyle mücadele konusunda mesela o lityum iyonlar bunların net bir şekilde üretim aşaması, nasıl üretildiği, bunların geri dönüşümü, yani bu pillerin geri dönüşümü gibi birçok orada da tartışma var aslında.
Hı hı.
O yüzden de aslında biraz erteleme eğiliminde olduklarını söylememiz mümkün. Peki bunu bir vaka olarak tespit ettik. Yani AI'lar bizim bugünün şartlarında çok çok fazla kullandığımız, bize çok yardımcı.
Evet.
Bir tek biz yani bireyler olarak düşünmemek lazım bunu. Büyük şirketlerin kullandıklarını, bu verilerden faydalandıklarını da düşünmek lazım. Dolayısıyla insanlık açısından önemli bize bir katkı sağladı. Şimdi burası zaten tartışmasız ve çok çabuk girdi hayatımıza, çok da çabuk yaygınlaştı. Ama öbür tarafta da büyük bir enerji açığı, büyük bir enerji canavarından bahsediyoruz. O zaman biraz da peki ne yapalım?
Neler neler bunun çözümü olabilir dediğimizde aslında büyük şirketlerin en başlarda, yani en başta büyük şirketlerin nükleer enerjiyle bunu gidermeye çalıştıklarını görüyoruz.
Evet, elimde benim bu konuya dair bazı haberler var hocam. Onlardan size geçeyim ben.
Evet.
Mesela Google, yapay zeka veri merkezlerinin enerji ihtiyacını karşılamak için Kairos Power adlı bir firma ile anlaşarak küçük modüler reaktörlerden nükleer enerji satın almayı hedefliyormuş.
Hı hı.
Amazon'a baktığımızda Amazon'un nükleer enerji projelerinin geliştirilmesini desteklemek için küçük modüler reaktör, SMR diye geçiyor. Google'ın da aynıydı.
Hı hı.
Bunların inşasını içeren 3 anlaşma imzalıyor.
Evet.
En ilgi çekici olanı benim için ise Microsoft'unkiydi. Microsoft artan yapay zeka ve bulut hizmetleri enerji ihtiyaçlarını karşılamak için 79'da bir kaza yaşamıştı biliyorsunuz.
Hı hı.
Three Mile Island, evet, nükleer santrali.
Hı hı. ABD.
Bu nükleer santrali yeniden faaliyete geçirmek üzere.
Hı. Bas. Şu an acaba bir yine ses problemi yaşadık ama acaba geliyor mu bir yine kontrol edelim.
Evet.
Tamam, şu anda geliyor. O zaman aslında yani nükleerle istersen sen bahsettiğin şeyleri bir yenile. Ne zamandan itibaren yok.
Tabii, yani bu noktada Google'ın kendi yapay zeka veri merkezlerinin enerji ihtiyacını karşılamak üzere Kairos Power adlı bir firma ile anlaşarak küçük modüler reaktörler, yani SMR, bunlar üzerinden nükleer enerji satın almayı hedeflemesi söz konusu.
Hı hı.
Amazon burada kendisine nükleer enerji projelerinin geliştirilmesini desteklemek için yeni SMR'ların inşasını içeren 3 anlaşma imzalıyor.
Hı hı.
En ilgi çekici olanı ise az önce de bahsettiğimiz gibi Microsoft'un yaptığı 79 yılında kazaya geçiren Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Three Mile Island nükleer santralini yeniden faaliyete geçirmek üzere Constellation Energy adlı bir firmayla anlaşma imzalıyorlar.
Kaza yaşayan. Sant. Hı hı. Hı hı.
Böylelikle hem enerji talebini karşılayalım hem de karbon nötr hedeflerini desteklemeye devam edelim diyorlar.
Hı.
Çünkü günümüzde de Google'ın da Amazon'un da Karbon nötre uymak da yani onlar için çok şu anda önemli olduğu için nükleer ideal bir şey aslında.
Yani o zaman hı hı. Hı hı. Böyle bir denge sağlamaya. Yani aslında böyle bir büyük bir enerji açığını demek ki bir nükleerle karşılama gibi bir idealleri ya da bir öncelikleri var şirketlerin. Ama aslında şunu söylemek lazım. Bu sadece bu tür şirketlerin ya da yapay zekanın tercih ettiği bir yöntem değil. Özellikle COP28'den itibaren COP28 ve 29'da devletlerin de hem enerji ihtiyacını karşılamak hem dışa bağımlılığı azaltmak hem de Paris Anlaşması'ndaki taahhütlerine destek olması açısından nükleer enerji arttırma kararı aldılar.
Hı hı.
Yani bir grup ülke ki COP29'da Türkiye de imzaladı bunu. Bir grup ülke bu noktada nükleer enerjiyi destekleme ya da nükleer enerji 3 katına çıkartma kararı aldı.
Tam bu şekilde manşetler vardı nükleer üç katına diye. Tam o dönemde hatırlıyorum.
Kesinlikle aslında işte demek ki şirketler de devletler de yani nükleer enerji biraz daha popülerleşecekmiş gibi geliyor.
Evet.
Belki ikinci yöntemde şeyi söyleyebiliriz. Yenilenebilir enerjinin arttırılması. Yani aynı aslında elektrikli araçlardaki mesele gibi. Yani şarjını nereden elde edecek? Yenilenebilirden elde etmesi aslında bekleniyor. Bu daha nasıl maksadına uygun olarak konuluyor. Aynı şey AI'da da yapılabilir. Yani bu kullanım büyük bir açlık ama gerçekten de insanlığa önemli bir fayda sağlıyor.
Evet.
Demek ki bunu karşılayabilmemizin yolları, çözüm yollarından bir tanesi de yenilenebilir enerjiyi arttırmak olabilir. Bir de tabii ki yine teknolojinin gelişmesi ve enerji verimliliği yüksek bu araştırma arama motorlarının oluşması, bu veri depolama alanlarının oluşması, yani daha enerjiyi az tüketen teknolojilerle donatılması yine buna bir kısmen de olsa fayda sağlayacak gibi görülüyor.
Evet. Tabii hocam. Bu noktada şey sizin her zaman verdiğiniz bir örnek vardır. Günümüzde evet işte hani araçlar olsun, cep telefonları, teknoloji hayatımıza birçok şey katıyor ama şu an kimse aracını bırakıp bir yerden bir yere yürüyerek gitmeyi kabul etmeyecek.
Tabii.
Hiçbirimiz cep telefonunu bırakıp ankesörlüğe dönmeyeceğiz.
Hı hı.
O zaman ne yapacağız? Kendi hayatımıza uyumlu bir hale. Hatta bu noktada sizin telefonların aslında güneş enerjisiyle şarjı olması var.
Kesinlikle. Panel, evet. Ya da araçların belki üst çatıları yenilenebilir enerji güneş panelleriyle entegre edilebilir.
Tabii. Tabii. Belki bir noktada işte yapay zekayı da hayatımıza böyle çekmenin bir yolunu bulacağız. Kendimize uyumlu hale getireceğiz.
Hı hı.
Çünkü Videonun başında da bahsettik. Yayınımızın daha doğrusu. Kimse şu anda hayatında bu elde ettiği artı bir asistanı, konforu bırakmak istemeyecektir.
Tabii. Yani zaten bunları şöyle bakmak lazım. Bunlar aslında başlangıç noktasında teknolojiler.
Evet.
Yani AI da şu anda öyle. Yani bir artık beta aşamasında diyebiliriz bunu. Elektrikli araçlar da öyle. Yani teknoloji geliştikçe daha enerji verimliliği artan, daha az enerji tüketen teknolojiler mutlaka bu endüstrilerin içerisine yerleşecek. Ama şu anda tabii yenilenebilir enerjinin de bu noktada bazı verimlilik problemleri, depolama problemleri, teknoloji problemleri var. Dolayısıyla buna zaman vermek gerekiyor. Demin söylediğin nokta çok doğru. Yani insanlık ve bilim aslında ileriye yönelik, belki evet lineer diyebiliriz ama inişli çıkışlı da olsa geriye giden yine ama gitmedi orada.
Burada bir sorun göremiyorum. Bir daha bakayım. Ses. Ses, ses.
Yo, Pro'da, varsayılan Pro'da. Tamam.
Ses.
Yani maalesef ki arkadaşlar bunu bir çözümleyeceğiz tabii. Canlı yayın daha yeni yeni yapıyoruz.
Daha yeni yeni deneyimliyoruz.
O yüzden bazı ses problemleri oluyor. Yani şunu söylüyoruz. Yani insanlık da bilim de lineer bir şekilde ama iniş çıkışlı bir gelişim aşamasında ve hiçbir zaman da geriye dönük işlemiyor bu. Yani kimse o konforundan ya da gelinen teknolojik noktalardan geriye dönmek istemiyor. O yüzden dediğin çok doğru. Aslında bu iklim değişikliği müzakereleri için de geçerli. Yani mitigation, adaptation diye iki tane, yani etkilerini azaltma ve uyumlaştırma diye iki tane politikadan bahsediyoruz. Yani her anlamda bu yeni normallere, yeni dönemlere uyum sağlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Doğukan, katkın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir program oldu. Bir iki kere ses problemi yaşıyoruz ama bunun teknik olarak neden kaynaklandığına bakıp bunu tabii ki çözeceğiz. Yani önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ben de. Bir başka konuyla gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte olmak üzere. Görüşmek üzere.